Merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bugün on üç Haziran iki bin yirmi dört Perşembe günü. Bugünün günlük mesajı olarak ya da günlük kartı olarak, e, ne var ve bize ne mesaj veriyor ona bakalım dedim. E, bugün kullandığım deste The Tarot of the Sevenfold Mystery, Robert Blais'in destesi, destelerinden bir tanesi. Ve, e, seçtiğim kart ise, e, Yıldız takımından, e, Yıldız Ası. Bu kart çok, e, ilginç bir kart. Şöyle bir şey, aslar genelde, e, böyle yeni başlangıçlarla, e, ilgili olan kartlar. Yani bazen yeni başlangıçlar, e, nasıl meydana geliyor? Belli bir süreci tamamlamış olmak, belli bir, e, dönemi, e, sona erdirmiş olup da yeni bir başlangıç da olabilir. Ya da tamamen hiç böyle beklenmedik bir anda, e, hiç aklımızda yokken bir birilerinin, e, yaklaşması ya da birinin, e, bir olayın meydana gelmesiyle yeni bir fırsatın ortaya çıkmasıyla da alakalı olabilir. Tabii ki bu, e, yıldız, e, serisinden, e, olduğu için, yıldız takımından olduğu için, e, bir nevi, e, maddiyatla da alakalı olabilir ama şurada da şeyi görüyoruz, yani, e, bu topraktı, doğaydı, yeşildi falan ve bu renklerin hepsinin ahengi de bize bir nevi bolluğu, bereketi de, e, gösteren, e, semboller. Bu anlamda yani, e, önümüze, e, bizim yeni bir, e, gelir kaynağı, e, yaratabilmek ya da, e, sağlıkla da alakalı olabilir. Sağlığımızı daha iyi bir şekilde geliştirebileceğimiz fırsatların, fırsatları yaratabilecek bazı, e, teklifler olabilir ya da olaylar meydana gelebilir ama, e, benim düşüncem daha fazla, e, yeni, e, bir nevi yeni, e, gelir, e, kaynağı oluşturabilecek bazı fırsatların ortaya çıkması. Tabii ki bunun başlangıç olduğunu unutmamak lazım. Bir fırsat olduğunu unutmamak lazım. E, bu anlamda yani, e, bugün, e, bizlerle belli konularda bağlantıya geçen, e, kişilere ya da mesajlara iyi bakıp, e, bazılarımız için, e, ortaya çıkabilecek fırsatları en azından, e, değerlendirip bir nevi bir şekilde, e, kulaklarımız, gözlerimizi açık tutmakta yarar var diye düşünüyorum. Bugünün mesajı böyle. Sağlıcakla kalın. Bye bye.